Böyle korkunç bir riyakarlık, korkaklık. Aman ben hiçbir şeye karışmıyorum. Hiçbir şey beni ilgilenmez. PKK'nın aleyhine tek kelime söylemiyor. Evet. Ailesine, kendine zarar gelecek diye.
Evet.
Aman nemize lazım ya, ne yaparsa yapsınlar diyor. Yani hiçbir yerde hiçbir şey konuşmuyor. Onun bütün derdi ailesi, işte çocuğu, karısı. Yani egoist bir yapı böyle, hani hayvanlarda falan oluyor ya. Bu ne bileyim işte daha ziyade çakallarda, tilki sürülerinde falan oluyor. Küçük bir sürü oluyor ama bütün menfaat oraya yönlenmiş oluyor. Bir de merkitler var. Onlar da böyle ailece yaşıyorlar. <laughs> Merkit ailesi gibiler böyle. Etrafı korku içinde kolluyorlar. Aileye bir zarar gelecek mi? Bir şey fark ederse ben merkit hemen haplıyor böyle, değil mi? Bir saniye içinde anında dalıyorlar evin içerisine. Bir kısım insanlar da bu karakterde oluyor. Yani bu karaktersizlikte oluyor. PKK ilerliyormuş, Marksizm, Leninizm gelişiyor. Adam hiç umurunda dahi değil. Şehit haberler oluyor. Ya kapat şu radyoyu falan diyor şimdi. Keyfimizi kaçırmayın diyor.